Günaydın arkadaşlar. Şimdi hep beraber İsmet Yağız'ı uyandıracağız derken İsmetyağız yatağında yok. İsmet Yağız neredesin? İsmet Yağız. Aa, burada da yok. Ah, <laughs> inanamıyorum şu anda ne görüyorum arkadaşlar. <laughs> İsmet Yağız biz üst kattayken gelip ablasının yatağına yatmış. Şu an İsmet Yağız'ı uyandırmamız <laughs> gerekiyor. Yatış şekline bakabilir misiniz arkadaşlar? En doğal haliyle benim oğlum İsmet Yağız. İsmet Yağız. <laughs> İsmet Yağız, sen burada kiminle uyudun ya? İsmet Yağız. Aa, uyanmıyor arkadaşlar. Durun ona birazcık bir şaka yapalım. Şuradan şu şişeyi alacağım arkadaşlar. İsmet Yağız'a şaka yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Uyanmasın ama. Ay, bu şişe düşer. İsmet Yağız. <laughs> Arkadaşlar uyuyor gerçekten. <laughs> Bir daha deneyeceğim. Şimdi kulağına deneyeceğim arkadaşlar. Ay, çok komik, kendi yatağından çıkıp ablasının odasına gelmiş demek ki bizi bulamayınca. Gelip bu yatağa girmiş yorganın arasından. Hulk pijamasına da bak hele. Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar. <laughs> Bence sinek sanıyor bunu. Aha, günaydın. <laughs> İsmet diyor, sen burada ne yapıyorsun anneciğim? Gülsüm'ün yatağında yatmışsın. Günaydın. Aa, çok uykusu gelmiş İsmet Yağız'ın ya. Ah, günaydın aşkım. Ben de yukarıda seni bekliyordum. Oğlum gelmedi diye kahvaltı hazırladım. Geldim bir baktım benim oğluşum yatağında yok. Hadi bakalım günaydın. Günaydın arkadaşlar desene, biz sana videoyla şaka yaptık anneciğim. Gülüyorsun ama uykun çok değil mi İsmet Yağız? Ama hadi saat 11.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Hayır ama hadi kalk, video çekiyorum ya, güzel olman gerekiyor.
Video ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın videoda?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyeceğim mi? Kalk yüzünü yıkayalım anneciğim şimdi. Arkadaşlarına günaydın arkadaşlar der misin İsmet Yağız?
Hayır.
Ya günaydın arkadaşlar da senin uyanmanı çok beklediler İsmet Yağız.
Hadi bakalım bir günaydın arkadaşlar de anne.
Günaydın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Aşkım kapatmıyoruz ki, o kadar yorum atmıyorsunuz ki arkadaşlar.
Yorum atın.
Yorum atın arkadaşlar. Oğlum uykusunda bile istiyor arkadaşlar. Ama ben videoyu kapatmıyorum ki anneciğim. Seni uyandırmaya geldik. Kahvaltı hazır.
Ben uyuyacağım.
Daha uyuyacak mısın? Aa, hadi İsmet. <laughs> Uyanman gerekiyor. Kıvırcık kafa. <laughs> Kıvırcık. O zaman güzel uyu aşkım, öyle uyunur mu? Gel kafanı bu tarafa yastığa koy. Gel. Gel bakalım İsmet Yağız.
Ben böyle.
Aa, öyle yatılmaz anneciğim ya. Böyle yatılır mı İsmet Yağız? Hadi kalk, kahvaltı hazır. Ama ben sana çok güzel şeyler hazırladım İsmet Yağız.